Merhabalar arkadaşlar. Yine bugün Taktik dokuz videomuzla sizlerle birlikteyiz. Bugün göstereceğim taktikler cidden çok güzel taktikler olacak arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeye çalışın diyeyim ben size. Ondan önce e, şanslı kazı kazan geldi. İşte kazı kazan kralı geldi. Yani para verip ben açmam. Hani gerçek para verip. Belki açarım, büyük de konuşmayayım da. Şu şanslı kazanı bir oynamayı düşünüyorum. Ee, geçen hafta elmas'taydı. Bu hafta elli tane zümrüt istiyor. Sizlerin huzurunuzda iki tane açalım bakalım ne çıkacak. Belki ne oluyor? Yıkım Lord'undan bin yedi yüz yirmi beş kart çıkar inşallah. Hadi bakalım. Haydi bismillah. En sağ mı en sol mu? Gerçi hep seçtiğimiz fark etmiyor herhalde. Sakın bana bundan verme ya. Allah kahretmesin ya. Bu ne abi? on iki kart verdi bir de. Neyse hadi bir daha açalım bakalım. Bu sefer en sağdan. Haydi bismillah. Hadi be, yıkım lordunu ver. Bundan vermeyecek yine inşallah. Aha, yıkım lordu. Hayır ya. Voodoo diyor. Evet arkadaşlar, iki voodoo, iki yıkım lordu. Acaba üst mü alt mı, üst mü alt mı? Üst. Olamaz abi ya. Battık arkadaşlar. Bu ne lan? Aa, Voodoo'yu tamamlamışız. yirmi elmas aldık. Ha, iyi. elli zümrüte karşılık yirmi elmas. Çok iyi abi. Neyse. Ee, bugün cidden dediğim gibi güzel taktikler göstereceğim. Özel güçlerle alakalı. Sonunda gelebildik bu videoya. Şöyle şimdi arkadaşlar. Amacımız az malla çok iş yapmak. Yani nasıl olacak bu? Şimdi öncelikle hmm, altınla alınan özel güçleri dizdim. Gördüğünüz gibi. Hani cidden altına üç tane özel güç alınıyor zaten. Diğeri özel güç engelleme gücü. İşte görünmezlik, ters yön. Bu ters yön ve görünmezlik cidden güzel bir özel güçler. Hani bunları almanızda mutlaka tavsiye ederim. Hani bir maçta hiç özel güç kullanmamaktansa şu ikisini kullanın. Hani illaki sizi bir gol, iki gol üstünlüğe çıkaracaktır. Zaten hani ters yön nasıl diyeyim, elmasla satılacak derecede iyi yani. Hani altınla satılıyor diye kimse almıyor ama hani güzel. iki yıldızlı zaten. Görünmezlik de keza biraz e, ters yöne göre kötü olsa da iyi yani, yine kullanılır. Hani rakip sizi göremiyorken daha avantajlı oluyorsunuz tabii.
Onu geçtim arkadaşlar. Görünmez top. Bakın şöyle özel güçlerimi ben genel olarak neye göre dizdim biliyor musunuz? Ee, rakibin kullanacağı özel güçlere göre dizdim. Nasıl oluyor bu mesela? Rakip ne kullanır? Ee, bomba kullanır veya görünmez top kullanır. Siz hemen ardından bu görünmez topu kullandığınızda adamdaki üstünlüğü kendinize geçiriyorsunuz. Yani adam size bir fark atacakken siz bir fark atıyorsunuz. Hani bu da hani mantıken iki olarak sizi öne geç- geçiriyor. Yani iki fark olarak öne geçiriyor. Hani bir fark yemektense bir fark atıyorsunuz. O şekilde. Görünmez topun avantajı da bu. Seviyelerini hani yükseltin, daha iyi olur tabii. Ben seviye sekize kadar getirdim görünmez topu da. Ondan sonra arkadaşlar büyük kafa. Büyük kafa arkadaşlar cidden en iyi özel güç bence büyük kafa yani. Bütün özel güçleri dojlama yeteneğine sahip. Hani düşünün adam ne kullanırsa kullansın. Bomba kullansın. İşte bomba kullansın. Direkt büyük kafayı basıyorsun. Büyük kafan oluyor. Artı bombadan kurtuluyorsun. Buz, buzlasın seni. Yine kurtuluyorsun. Büyük kale kullansın. Hemen büyük kafayı basıp golünü atabilirsin. Buz top kullansın. Buz topunu aynı şekilde dodge'layabilirsin. O şekilde. Hani büyük kafa bu yüzden olsun yani. Ben genelde mesela adam geliyor beni direkt dondurup iki x golünü basıyor. Tam top benim kaleye giderken büyük kafayı bir kullanıyorum. Çeviriyorum, onun kalesine atıyorum. Hani adam bana iki fark atacakken ben ona bir fark atıyorum. Yani bu da sizi üç fark öne geçirmiş oluyor mantıken. Aynı şekilde. Yani büyük kafa elmas bakımından evet biraz fazla ama yine yani maçlarda hmm, size avantaj sağlı yani sağladığı avantaj büyük olduğu için kullanın derim yani. Onun dışında ayna. Ayna şimdi şöyle, hani evet bomba olsun veya nasıl diyeyim ateşli şut olsun, iki x gol olsun. Onlar hani bu görünmez top veya aynaya karşı biraz daha iyi. Ama bunların da maliyetleri çok düşük arkadaşlar. Ayna bildiğim kadarıyla iki elmastı. Görünmez top da üç elmastı. Ama bu çift gol veya ateşli şut dört elmas, beş elmas. Hani hemen hemen her maçta özel güç kullanacağınızı farz edersek yani kullanacaksanız bunları kullanın. Yani bunlar zaten güzel. Üstelik pek bir maliyeti de yok. O yüzden bunları kullanın. Aynada mesela adam eee, sizden sonra büyük kafa bastı diyelim. Siz de hemen büyük kafayı basıp golünüzü atarsınız. Yani iki elmasa büyük kafa gücünü erişmiş oluyorsunuz. Beş elmaslık iş yapmış oluyorsunuz. O bakımdan öyle bir mantık oturtturdum. Ondan sonra geldik son özel gücümüz buz top.
Buz topun değeri de cidden çok güzel arkadaşlar. Sebebi şu. Buz topun yaptığı işleri söyleyeyim size. Buz top kalenize giden bir golü dondurabilir. Yani adam iki, mesela bu olayı da çok yaşadım ben. Adam size büyük kale kullanıyor. Üstüne üstelik bir de çift golü kullanıyor, atıyor. Yani bu durumdan ne yapabilirsin? Büyük kafayı kullanıp hemen dodge'layabilirsin. Veya top tam havadayken buz topu bir kullanırsın. Ki bu olayı ben çok yaşadım dediğim gibi. Buz topu bir kullanıyorum, tamam. Adamın iki x golü de gidiyor, büyük kalesi de gidiyor. O şekilde. Ondan sonra diğer bir avantajı atıyorum. Siz bir karşınızdaki rakibi yedi altı yeniyorsunuz, tamam mı? Arada şey yedi altı yeniyorsunuz. on saniye kalmış maçın bitmesine. Top tam havadayken buz topu bir kullanıyorsunuz abi. Tamam. Maç kilit. Maç sizde yani. Yani tabii seviyesine göre şey yapın. Ben on saniyede kullanıyorum. Bana yetiyor. Ee, son on saniye kala bir basıyorum buz topu. Tamam. Maç bende yani. O buz top maç bitesiye kadar orada buzlu bir şekilde duruyor yani. O bakımdan da çok güzel. O yüzden hani bunu kullanmanızı da kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, e, bir de detaylı olarak gelin size maçlarda göstereyim arkadaşlar. Belki anlamayanlarınız vardır. Ay, ağzım kurudu vallahi konuş konuş. Umarım hani anlıyorsunuzdur. Hani taktikleri uygularsınız. Sizler için cidden çok güzel olur.
Maç başlıyor. Hava güzel.
Sesi kısalım. Bol şans diyelim. Şimdi zaten bizim ilk taktiğimizi biliyorsunuz. Eski videolarımızı izleyenler varsa. Bakın adam çift golünü kullandı. Ya büyük ihtimalle ben yeneceğim için bir şey yapmıyorum da. Hani normalde çift gole bir özel güç basardım ben. Yedik de golü. Oo. Yani benim arkadaşlar ilk kullanacağım ee, ters yön ve görünmezlik. Genel olarak onlarda iki sıfır öne geçiyorum. Yani o yüzden onları kullanıyorum. <coughs> Bak mesela bize şu an şey verdi. Ayna özelliğimiz. Küçük kale verdi. Bakalım kullanmamız gerekirse kullanırız. Lan yirmi saniye ne ya Allah için.
Arkadaş çevirecek herhalde maçı. yirmi saniye niye kullanıyorsun? Al. Senin için <laughs> yanlışlıkla attım da bilerek atıyormuş gibi. Bunu bilerek yaptım ama. Vay, sen kim artist deniyorsun lan? Ve özel güç başsa göstereceğim de. Git lan git lan git lan. Topu oyalama taktiğimize geçelim şimdi. <laughs> Biraz daha erken geçseydik iyi olacaktı. Neyse golümüzü yiyelim. Daha iyi olur. <laughs> Yapamıyoruz topu oyalama taktiğimizi. Neyse bu maçta ters yönlü görünmezliği gösterdik. Diğer maçlarda da diğer özel güçlerimizi göstereceğiz inşallah. Güçlü bir rakip gelse iyi olacak ya. Hadi. Baron geldi. İyi, Baron o kadar güçlü değil ama yine zorlar bizi bakalım. Bastık gol. Görünmezliğimizi de bastık. Golümüzü de yedik. iki bir oldu. Bas kardeşim özel gücünü. Bas. Bağlantı kesti ya. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. E çıkacaksan adam akıllı bak. Şurada maçtan ayrıl diye bir şey var. Buna bas çık. Niye uğraştırıyorsun bizi? Ah, reklam geldi şimdi. Yine taktiğimizi gösteremedik. Ama göstereceğiz. Kararlıyım. Yıkım Lordu geldi. Güzel. Bol şans.
Püh, gol yedik. Ya şöyle durmadan zıplayan insanlara cidden çok ayar oluyorum ya. Hani yenmek için elimden geleni yapıyorum o çok zıplayan adamları. Abi her olayda zıplama ya, Allah Allah. Ya çünkü bak şimdi özel güç kullandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buzdan kurtulma taktiğimizi size dona dona da olsa gösterdik. Al abi. Ama büyük ihtimalle adamın burada <laughs> kurtaramıyoruz. Lan buz topu basabilirdik arkadaşlar orada mesela da. Oo, çift gol. Allah kahretsin. Keşke büyük kafamızı saklasaymışız ya. Allah Allah. Adamda bir de hani iki tane büyük kafa kullandı. Bir tane çift gol. Özel güç fazlalığı var herhalde adamda. Saymadım güçlerini ama. Lan lan lan. Ye onu, ye onu, ye onu. Arkadaşlar yenileceğiz herhalde. Tabii şuna bir. Abi bu ne? Adam topu görüyor mu ya? Berabere bırakacağım lan ben bu maçı. Sal. Anan tövbe tövbe ya. Of. Zıpla abi zıpla. Yani şu anda bu arkadaşın yaptığı haksız bir kazanç yani. Yani gerçi oyunda her şey mubahtır da. Ama ayar oluyor insan ister istemez ya. Kullan on tane özel güç kullan. Durmadan zıpla. Yani bu nasıl diyeyim, kendi tamam haksız da demeyeyim de. Yani kendi yeteneğiyle kazandığı bir maç değil yani. Onu diyeyim. Al abi bu da zıplıyor, delireceğim ya. Oğlum siz parayla mı gönderiyorlar bana ya? Bak bak. <laughs> Ters yön kullanıyor ya bir de. Aynen aynen şanslıyım.
Ya niye böyle hareketler yapıyorsun kardeşim? Öyle hareketler yapacağını git maçını oyna. Yan yenebiliyorsan dene en azından. Heh, adam olacağım böyle. <laughs> Bu videoyu izler mi arkadaş bilmem ama zaten izleyenimiz pek yok ya. Sağlık olsun. Evet, e, göstermediğim bir şey var mı diye düşünüyorum da görünmez topu tam manasıyla gösteremedim. E, onu bu videoda göster, aman bu maçta göstermeye çalışacağım. Gösteremezsem de yeter yani bu kadar maça. Hani demek istediğimi anlamışsınızdır zaten. Hani karşıdaki görünmez top veya bomba tarzı şeyler bastığında siz de görünmez topunuzu basıyorsunuz arkadaşlar. Rakibe karşı üstünlük sağlıyorsunuz. O size üstünlük sağlarken. Lan! <laughs> Topa dokunurum diye düşündüm de dokunamadım baksana. Bas bas özel güç bas. Atlas Titan. Neye gülüyorsun lan? Abi dokunurum diye düşünüyorum, topa dokunamıyorum. <laughs> Yemedik o golü. Adam çıldırmıştır. Bak hep yukarıdan atıyoruz, adam alışmış, şimdi bir yerden atacağız. Gol yiyecek. Öğren de gel. Tamam kardeşim, öğrenip geleyim ben. Dur öğreniyorum kardeşim, az bir sal da. Lan sal öğrenelim. Aa, ezikler böyle yeniliyormuş. Şu an öğreniyorum bak. Evet. Adamı şöyle bir çıldırtalım da. Kevgire çevirdik adamı, bana diyor ki öğren de gel. Kardeşim kevgir olmuşsun, ne öğren de gel ya vallahi için.
Neyse, özel gücü gösteremedik. Adamın hiçbir faydası olmadı bize. Bari özel güç kullansaydı onu gösterebilseydim size. Neyse, siz anlamışsınızdır zaten demek istediklerimi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bakayım başka ne gösterebilirim. Evet, Altın Yağmuru etkinliğimiz var. Ee, Altın Yağmuru etkinliğini, e, taktiğini vermiştim zaten. Eski videolarımdan bulabilirsiniz. O da güzel bir taktikti. Onun dışında söyleyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.